Merhabalar sevgili çocuklar. Bir önceki dersimizde elektriğin bizler için öneminden bahsetmiştik ve bunları konuşmuştuk. Şimdi ise elektriği biraz daha yakından tanıyacağız. Elektriğin kaynaklarını, nereden geldiklerini öğreneceğiz. Hatırlarsanız birçok elektrikli araç gereçlerden ve kullanım alanlarından bahsetmiştik. Bu kullandığımız tüm elektriğin kaynakları aslında birbirinden farklı. Her biri için farklı kaynaklardan yararlanıyoruz. Bazıları şehir elektriğiyle, bazıları pille, bazıları bataryayla, bazıları da aküyle çalışmakta. Şimdi hepsinin ayrımını yapıp sınıflandıracağız. İlk elektrik kaynağımız şehir elektrikleri. Biz şehir elektriklerini aslında birçok alanda kullanıyoruz. Birçoğumuz bu elektrikten faydalanıyoruz. Evimizin içindeki araç gereçleri, ışıkları, dışarıdaki sokak lambalarını, dışarıdaki farklı ışıkların kaynağının hepsi aslında şehir elektriğinden geliyor. Şehir elektriği nereden geliyor peki? Bu elektrik de santrallerde üretiliyor ve iletim hatlarıyla, kablolarla evlerimize kadar geliyor ve dağıtılıyor. Gelin hep beraber bu santralleri de tanıyalım. İlk santralimiz hidroelektrik santralleri. Hidroelektrik santrallerinde ne oluyor? Bu gördüğünüz resimde bir baraj var. Barajlarda biriken sular yüksekten bırakılıyor ve bu şekilde suyun hızlı bir şekilde hareket etmesi sağlanıyor. Bu suyun hızlı hareketinden de faydalanarak jeneratörler yardımıyla bizlere elektrik enerjisi olarak geri dönüyor. Aslında bu suyun hızlı hareketi bize elektrik enerjisi sağlıyor. Bu enerji kaynaklarımızdan sadece bir tanesi ve ülkemizde de çok fazla baraj olduğundan hidroelektrik santralleri de çok fazla bulunmakta. Ve bir diğer santral çeşidimiz de termik santraller. Fotoğrafta gördüğünüzde bir termik santral örneği. Peki bu santrallerden nasıl elektrik sağlıyoruz? Kömür ya da petrol yakılıyor ve buhar gücü elde ediliyor bu yakıtlardan. Bu sayede de bu buhar gücü sayesinde de biz elektrik elde ediyoruz. Bu gördüğünüz resimde de filtrelerden, bacalardan çıkan şiddetli dumanlar bunun bir örneği. Fakat termik santraller çevre kirliliğine neden oluyor maalesef ki. Bu yüzden çok da tercih edilmesi önerilmiyor. Bir diğer santralimiz ise güneş santralleri. Güneş santrallerinde güneş ışığından gelen ısı ve ışık enerjisini biz elektrik enerjisine çeviriyoruz.
Güneş santrallerinin en güzel kısmı doğaya zararı ve yakıt maliyeti yoktur. Gerçekten bizler için faydalı. Türkiye gibi bir yerde yaşıyoruz ve yazları ve ilkbaharları, hatta kışları bile özellikle Ege ve Akdeniz bölgeleri güneşli olduğundan biz aslında bol bol bu güneş santrallerinden yararlanabiliyoruz. Bir diğer santralimiz ise rüzgar santralleri. Rüzgar santrallerinden nasıl elektrik elde ediyoruz? Rüzgarın hareketi bu görmüş olduğunuz koskocaman pervaneleri çeviriyor. Rüzgar hareketinde jeneratörler yardımıyla elektrik enerjisine çeviriyoruz. Rüzgar santralleri de güneş santralleri gibi çevre kirliliğine neden olmuyor. Bu da gerçekten güzel bir özellik. Bu şekilde santralleri tanımış olduk. Tabii ki daha fazla santralimiz de var. Biz bu santraller yardımıyla şehir ışıklarını, evimizdeki elektrikleri hepsini aydınlatabiliyoruz, kullanabiliyoruz. Bu sayede aslında bizlere birçok kolaylık sağlıyor şehir elektrikleri. Sadece şehir elektriğinden mi faydalanıyoruz peki elektrikli aletleri çalıştırmak için? Hayır, daha farklı kaynaklarımız da var. Piller de bizler için bir elektrik kaynağıdır. Fakat pilleri şehir elektriğinden ayıran bir özellik var. Piller genelde ömrü tükendiğinde bitebilen kaynaklardır. Farklı büyüklükte ve güçlere göre pillerin bitiş ömrü de değişiyor. Pillerin enerjisi yine de çok fazla değildir. Bu yüzden biz pilleri genelde küçük aletler çalıştırmak için kullanırız. Bu bir saat olabilir, hesap makinesi olabilir, el feneri olabilir, evinizde bulunan pilli oyuncaklarınız olabilir. Biz bunların hepsini çalışırken fazla elektriğe ihtiyaç duymadıklarından pil ile çalıştırıyoruz. Peki pillerin ömrü sonsuz mudur? Hayır, değildir. Bittiğinde pillerimizi değiştirmemiz gerekir. Peki biz bu biten pilleri ne yapıyoruz? Biten pilleri eğer gelişigüzel yerlere atarsak, doğaya atarsak gerçekten çok büyük zararları var. Çünkü pilin içerisinde zehirli maddeler toprağa ve suya karışabilir. Bu da çevre kirliliğine neden olabilir ve canlılara da zarar verebilir. Bu yüzden bitmiş pillerimizi ayrı bir yerde toplamalı ve pil atık kutularına atmalıyız. Bunu dışarıda görebilirsiniz, okullarınızda görebilirsiniz. Ayrı bir yerde tutmalı ve ayrı şekilde muhafaza edilmeli piller. O yüzden biten pillerinizi lütfen doğaya veya yerlere atmayalım.
Ve bir diğer enerji kaynağımız da bataryalar. Aslında batarya dediğimiz alet de çok sayıda pilin bir araya getirilmesiyle oluşuyor. Biz bataryaları nerelerde kullanıyoruz? Bilgisayarlarımızda, telefonlarımızda, tabletlerimizde, radyolarda veya telsizlerde biz bataryaları kullanıyoruz. Bunların dolabilmesi için piller gibi bunlar bitmiyor ömürleri. Dolabilmesi için biz bunları genelde prize takarız. Bataryaları dolduğunda çıkartırız ve kullanmaya devam ederiz. Çünkü bataryalar bu elektriği depo eder ve kullanmamız gerektiği zaman bizlere sunar. Bu yüzden piller gibi bitmediği için de bataryalarımızı bozulmadıkları sürece atmamız da gerekmez. Ve bir diğer enerji kaynağımızsa aküler. Aküler de yine çok sayıda pilden oluşan sistemler fakat bataryanın çok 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 daha büyüğünü düşünün. Çünkü biz bunları nerelerde kullanıyoruz? Biz aküleri otomobil, uçak, otobüs, arabalarımızın motorlarında kullanıyoruz ve bu aküler sayesinde arabamızın içinde bulunan farı, radyoyu, klimayı kullanabiliyoruz. Bu yüzden aküler bataryalara göre çok daha büyükler ve bitmesi çok daha uzun süre alır. Bittiğinde ne yapıyoruz? Yine akülerimizi değiştiriyoruz. Değiştirmemiz gerekir. Bu yüzden akülerin kullanım alanları da bu şekildeydi. Ve böylece elektrik kaynaklarını daha yakından tanımış olduk. Konuyu pekiştirmek adına soru ve etkinlikler bıraktım. Onları da çözebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.